<laughs> Günaydın mı? Saat dört.
Evet, saat dört.
Evet.
Ee, tepe üstünde otobüs bekliyoruz. Havaalanına gidiyoruz. Gideceğiz daha doğrusu. Dur aşkım, sen kendine fokus yap.
Yapıyor. Ay çok üşüdü elim. Aşkım alır mısın? Teşekkürler. Ya ben sana sarılmaya geleyim.
Evet, şimdi sürpriz bir destinasyona gidiyoruz. Havaalanında, havaalanını tekrar çekelim.
Evet. Bakalım nereye gidiyoruz.
Ve evet. Geldik, nereye geldik? Heh.
Nereye geldik?
Şu anda Atina'dayız. <laughs> Hoca, hoca ders anlatırken ben arkasını dönünce. Hoca.
Yine bir bak.
Hello.
Hello. Evet, kahvaltı etmeye gidiyoruz.
Yes.
Bak böyle yapacaksın. Bir, bir şey diyeceğim.
Ha.
Ben niye çekmiyorum ki zaten? Sana atarım yani.
Evet.
Evet, ben ben de çekmeye başlıyorum. Ee, kirpiklerim çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok beğendim.
Çok güzel.
Şey, e, maskarayı çok beğendim. Böyle.
Sponsorlu mu?
Hayır, ismini söylemedim. Neyse, ee, öyle. Bak şurada kravatlara bakın çaktırmadan. Çok güzeller. Neyse, e, şeye gidiyoruz şimdi. Adamı da çektim yanlışlıkla.
Brunch.
Brunch'a gidiyoruz. Ee, güzel şeyler yiyeceğiz. Brunch'ta da çekeriz. Dün dün çok yorgunduk. Ay bacağım açıldı. Dün çok yorgunduk.
Tamam.
Bir dakika. Hı. Tatlış. Dün çok yorgunduk. Ben anlatayım şimdi. Dün çok yorgunduk. O yüzden böyle saat beş gibi falan böyle erken akşam yemeği yiyip hemen odaya gittik. Zaten sekiz gibi falan uyuduk. Ee, sabah da sekiz buçukta falan uyuduk. Yani on iki, on iki saatten fazla, on iki saat falan uyuduk yani. Çünkü çok yorgunduk. İyi oldu. Bugün enerjiyiz. <laughs> Öyle yani. Hadi bay. Görüşürüz. Az önce değil pardon. Dün akşam yediğimiz yer burası bu arada.
Bu arada şeycinin yanında.
Ha, lok, lokumcunun yanında ve bu arada kaldığımız yerde direkt şunun iki dakika falan ilerisi. Çok iyi yerde kalıyoruz.
Evet.
Ee, dur öne çevireyim. Çok beğendik döneri. Bence Türk dönerinden <laughs> daha iyi. Bunu dediğim için çok özür dilerim ama çok lezzetliydi.
Evet, bir kere böyle hani çok sosları ve işte içindekiler böyle çok fresh yapıyordu.
Evet, çok fresh'ti.
Hani çok ağır ağır gelmiyordu.
Başar domuz yedi. Ben tavuk yedim.
Yani.
Ee, ikisi de güzeldi bayağı.
Ama size babacığım.
Çok beğendik. Aa, çok tatlı. Çok beğendik. Hatta gitmeden tekrar yemeyi düşünüyoruz yani.
Ben ben muhtemelen her fırsatta şey yiyeceğim. Aa aşkım şuraya çeksene.
Ha, ay.
Bu arada her, her böyle gördüğüm boşlukta yani burası görünüyor.
Aynen. Burası şey Akropolis, aynen.
Akropolis. Aynen.
Buraya gideceğiz bugün. Kahvaltıya geldik. Şimdi önümüzdekileri çekeceğiz. Bir dakika. Bir daha. Şimdi yemeğimiz önümüzde. Greek poached egg söyledik.
Evet.
Greek bagel'ımız yani simidimiz önümde.
Aynen.
Başar'ın da işte evet.
Benimki de Greek fried egg'miş. İşte Greek peyniri varmış.
Aynen.
Düz beyaz peynir aslında da. Neyse.
Aynen, neyse yiyelim hadi.
Zeytin meytin var. Belki onlar hani daha farklıdır belki.
Evet, hadi bakalım. Evet, yemeği yemekten kalktık şimdi. Bayağı beğendik bu arada. Hani bayağı Türk kahvaltısı gibiydi ama çok güzeldi.
Evet. Aynen. Biraz daha böyle yani bir farklılık var ama hani yine de Türk gibi yani. Yabancı hissetmeye utandık da.
Aynen yani. Ama genel olarak ay bu ne ışık ne?
Evet.
Ama genel olarak beğendik değil mi?
Evet, bence de güzeldi.
Tamam.
Kendimizde fark ediyoruz bunu. <laughs> Yine çekmemişiz.
Olsun.
Dur lan.
Şimdi biz şeye geldik. Akropolis'e geldik. Aşkım seni yer. Ah, gıdıklandım. Gel, dur. Şuradan gösterelim şöyle. <laughs> Çok tatlı. İşte böyle yani. Güzel. Müzesine de girdik. Ee, kendisine de çıktık.
Evet.
Tek görülecek yer burasıymış. Başar'ın dediğine göre.
Yani aynen. Bir tek burası var. Bir de aşağıdaki müzesi var. Müzeye gittik zaten.
Müzeye de gittik.
Müzede zaten burayla ilgili bilgiler ve burayla ait şeyler vardı.
Hı.
İşte e, sergiler vardı.
Yes.
Mesela işte Osmanlı burayı ele geçirdiğinde burayı cami yapmış. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Çok enteresan değil mi? Burası cami olmuş.
Öyle yani. Enteresan. Elim yoruldu.
Ondan sonra sonra tekrardan burayı ele geçirmişler. İşte Yunanlar falan. Ee, ama burada patlama olmuş ve şu anki haline gelmiş. Yani Osmanlı'da kalsa demek ki burası hala şey olacaktı.
Cami.
Cami olacaktı ve hani bütün structural integrity'sini koruyacaktı. İşte sonra laf ediyorlar. Yok, Türkler barbardır. Hadi bakalım.
Bunu da açıklasınlar ki.
Tamam. Biyoloji çekmiş.
Şurada evet. Evet şu an ne?
Ya da bu şey çekiyor.
Greek culture. Neyse e, şu an yemek yemeye gidiyoruz.
Evet.
Çıktık. E, a, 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 neydi neresi orası?
Ee, an, art yok lan.
Api, Aprikolos mu?
Kafam karıştı. <laughs> Dur dur.
Biraz yorulduk çok fazla.
Akropolis.
Akropolis'ten çıktık. Yemek yemeye gidiyoruz. Oha.
Güzel. Bu ne lan? Kokonat suyu.
Çok severiz.
Kokonat şeyi.
Neyse. E, yemeğe gidiyoruz.
Devam. Evet.
Böyle gezmediğimiz yerlerden gezerekten. Yorulduk. Yemeğimizin gelmesini bekliyoruz önce.
Ya böyle bir yere geldik. Bu ne? Çok güzel Christmas ruhu.
Evet.
Çok iyi.
Yürüyelim. Yürürken çek. İlerlerken çek.
Ama
İleride bir şeyler daha var.
şöyle şey.
Ha burada burası pastane diyordu ama nasıl bu kadar çok şey yapmış?
İnan ben de bilmiyorum.
Adam harbiden şey giymiş.
Aynen.
Bunlar nerede tutuyorlar? Şekerci Cafer'e doğru biraz şey yap, örnek al.
Ay dur şemsiyeyi çek bak. Ya buralar çok güzel. Evet şimdi yürüyoruz. Ee, insanlardan asla utanmıyorum tabii ki de kesinlikle.
Helal olsun.
Burada da bir şeyler var. Şöyle. Burası yaşıyor ya Christmas ruhunu gerçekten.
Ama sadece burası.
Ama sadece. Evet şehrin diğer tarafı böyle değil yani bence. Şöyle bir şeyler var.
Wine bar, cocktail bar diyor.
Little Cook diye bir şey. Bence bunlar hem böyle şekerci açmışlar, hem böyle satılan bir şeyler açmışlar.
Oha şu lan. Ha.
Hem de kokteyl bar, wine bar falan açmışlar.
Olabilir lan.
Şimdi market geziyoruz. Bir dakika Başar'a gideyim. Çok güzel şeyler var. Video çekiyorum. Bizim sepet. Yeni video geliyor. Biz çok beğendiğimiz için tekrar buradayız. Demiştik zaten. Ay ben seni çekmiyorum.
Doner.
Gyro yiyoruz.
Euro.
Gyro mu?
Euro.
Gyro yiyoruz yine aynı yerden.
Euro.
Güzel.
Çok iyi. Şimdi duman çıkıyor.
Günaydın. Böyle güldüğümüze bakmayın. Çok zor bir geceydi.
Dün evet dün gece bir felaket yaşandı.
<laughs> Of ya. Of. Aşkım sen anlatmak ister misin?
Evet ufak bir zehirlenme vakası.
Aa şu dayıları çekelim mi? Ya da utandım çekmeyelim.
Çekelim. Çek.
Boş ver.
Bakayım yolda giderken çekeyim.
Tamam.
Bak ne güzel çalıyor.
Evet.
Her neyse.
Her neyse aşkım anlat sen.
Evet dün yediğimiz eee ya da benim yediğim bir şeyden dolayı biraz kötü kötü oldum ben. <laughs> Arkadaşlar.
Kötü kötü.
Gece üç kere falan kustum. <laughs> Ee, öyle. <clears throat> Bize çok zor geçti yani.
Kıyamam ya.
Şu an ne midem dolu ne bağırsaklarım dolu yani.
<laughs>
Şu an tertemizim yani. Vücudumda hiçbir şey yok. Ee,
Ama şey bu arada ben iyiydim.
evet.
Ee, ve tek farklı yediğimiz şey dün o çok methettiğimiz böyle harika ötesi dediğimiz dönerci.
Dönerci.
Dün akşam yemek yemeye çıkmaya üşendiğimiz evin oradaki dönerci, e, dönerciden döner yedik.
Hı hı.
Başar domuzlu yedi, ben tavuklu yedim.
Ki ama bir önceki gün de aynı şekilde yemiştim yani.
Aynen bir önceki gün de aynı şekilde yemiştik ama bir önceki gün daha erken yemiştik.
Hmm.
Belki onun etkisi vardır.
Belki.
Neyse. Ondan sonra Başar zaten böyle bir şeyler içmeye çıktık. Ondan sonra yedik, böyle bir şarap içelim dedik. Başar dedik ben bir kötüyüm.
Benim nasıl midem bulanıyor? Nasıl bir, bir bağırsak hareketleri var? Dedim aşkım dönelim. <laughs> Zaten döndük.
Ondan sonra aynen döndük.
Başladık yani.
O çocuğu kurtardık bir şekilde sabaha geçir getirdik yani ama.
Evet. Kusuyorum, yatıyorum, uyuyorum. Bir saat sonra tekrar uyanıyorum.
Evet ya.
İşte derken kusuyorum falan böyle. <laughs> Hepsi aynı anda.
Oha çok tatlılar.
Nerede şu an? <clears throat> Solda.
Anana.
Anana.
Neyse. Ay çok şükür geçti bu arada.
Evet, şu an çok daha iyiyim.
Daha kötü olmadı. Neyse gel öpeyim aşkım.
Evet. Al.
Ay.
Böyle kardeşim gittiğimiz her yerde dolu yani.
Ah. Böyle waffle'lı tavuklu bir şey.
Ha, video mu?
Bir de evet video.
Ben hasta olduğum için yoğurtlu falan bir şey söyledim.
Kıyamam. <laughs> Evet, midesi kötü olduğu için aşkım. Böyle bir kahvaltı. Video. Şimdi simit aldık. Greek bagel.
Greek bagel aynı.
Tadı aşkım.
Tatlımsı. Pekmezli gibi.
Pekmezli olur zaten.
Aynen. Ama daha pekmezli, tatlı.
Güzel bence. Simit işte.
Aynen. Güzel bir şey. O yemiş.
İnsanlara çarpıyordu.
Bence güzel.
Hı. Öyle güzel. Şimdi kahvaltı ettik. Bakın nereye geldik. Yine buradayız. <laughs> Yolumuz hep buraya çıkıyor. Aşkım yüzüğümün arasında sabun kalmış.
Şimdi bugün ilk gün, ay bugün ilk gün, ilk gün böyle gelmiştik.
Neler var? Hamburger.
Ama e, oturma yeri yok diye şu karşıdaki filoda yemiştik. E, şimdi buraya geldik. Zaten dönüyoruz. O yüzden e, elimize alıp yiyelim dedik. Bir de havaalanının içinde alırız, orada da yeriz dedik. Tatlış böyle burası e, bin dokuz yüz ondan beri olan böyle traditional bir yermiş. Bakalım. Ne var? Ne alalım?
Orada bütün çeşitler var. İçeride de hepsi var.
Ha, şey İngilizceleri var mıydı?
Ee, var yazıyordu.
Merhaba. Başar alakartla uğraşıyor. Bize yine e, diz mesafesi koltuğu geldi.
Geldi biraz oldu ama.
Biraz.
<laughs> Ee, genel bir kapanış yapmak istedim.
Evet, tatilimiz hakkında bir özet geçmek istedik.
Evet. Ne düşünüyorsun? Zehirlenme olayı hariç.
Birazcık küçük bir şehir. <clears throat> Biz üç buçuk günlüğüne gitmiştik. Yetti.
Yani yetti, çok ekstra yapılacak bir şey de yoktu yani sanki.
Evet.
Christmas marketlerin açık olmaması biraz üzdü.
Evet. Olsun. Ama bana çok böyle şey gelmedi ya. Ben böyle ben çok ısınmadım Atina'ya açıkçası. Bir daha olsa bir daha gitmem.
Evet.
Belki giderim. Ama böyle Yunan adalarına falan giderim. Atina'ya gitmem yani.
Ha, aynen aynen.
Ve böyle Selanik'e falan <clears throat> gidilebilir.
Hı hı.
Mesela şey olabilirmiş. İşte mesela böyle bir dört günlük araba kiralayıp falan işte Selanik'e, Atina'ya, oradan bir yerlere böyle geçmeli falan bir gezi belki ayarlanabilirmiş.
Hı hı.
Çünkü dört gün bence Atina'ya biraz fazla <clears throat> diye düşünüyorum.
Evet, fazla geldi.
Ee, ama kaldığımız yer falan çok iyiydi kesinlikle.
Hı hı.
Şehir merkezi bence çok ucuzdu konaklama falan. Onun dışında alkol biraz pahalıydı bence.
Genel
Ama yemekler falan bence ortalamaydı.
aynen yemekler falan okey. Genel market falan filan da normal. Yani İstanbul'a göre ucuzdu.
Aynen, aynen. Peynirler dört euro beş euro falan yani böyle.
Ha, aynen.
Aynen.
Ondan sonra cuma şey yemekler Türkleriyle aynı neredeyse.
Aynen.
Bir döner güzeldi.
<clears throat>
İşte e, bize deniz ürününde muhtemelen şey olduk. Yani ben deniz ürünü tahmin ediyorum.
Evet, Başar öyle düşünüyor. Deniz ürünü çünkü karides yemişti ve karidesi kabuğuyla direkt yemişti.
Ya küçük olduğu için bir de fritözde kızartmışlardı. Direkt çerez gibi yemiştim yani ama çok yedim yani.
Hı hı. Yani ben ayıklayarak yemiştim.
Ha, aynen.
O yüzden muhtemelen o kötü oldu.
Belki de ondan oldu yani ama iyiydi bir yere gitmiş. Neyse. Öyle yani. Döner iyiydi.
Olmuş ölmüşe çare yok arkadaşlar.
<laughs> Doğru doğru.
Evet, güzeldi. Genel olarak tatilimden memnunum.
Evet.
Ee, o Akropolis falan, Akropolis miydi?
Hı hı.
İlk gün gezmemiz iyi olmuş.
Hı hı.
Gerçekten ona sevindim. Onun dışında evet, güzeldi.
Öyle. Kaç veriyorsun? <laughs> On üzerinden.
Her şey puan veriyorsun.
Aynen.
Alakart kaçırdığımızda değdi mi? Değdi.
Yani aynen. Macera oldu en azından, bir şey gördük yani bir şey.
Ama favori şeyim diyemeyeceğim.
Tabii ki favori değil.
Evet. Bir şeyler daha diyecektim sanki ya. Sanki bir şeyler daha diyecektim de unuttum.
Ben on üzerinden altı veriyorum.
Ben...
Yani yedi çok genel bir puan yedi.
<clears throat> Zaten yediyi çıkartalım, öyle puanlayalım.
Ama bence yedi de değil yani. Aynen. O yüzden altı diyorum ben ya.
yedi dışında bence de altı. Bence de altı kesinlikle. Biraz eski geldi bana. Yani gerçi yani <clears throat> yani bir şeyler eksik. Anlatabiliyor muyum?
Aynen.
<laughs>
Evet, genel olarak böyleydi.
Evet şey e, ama bu arada şunu söylemek <laughs> isterim. Uzatmak istedim. Şehirde pek böyle tarihi bir şey yok. Yani bir tek Akropolis var işte.
Müzesi var.
Bir de ben zaten aslında o kadar tarihi falan çok sevmem aslında. Ben artık yemeğiyle falan giderim ama yemek kültürümüze çok benziyor. Güzeldi bu arada. Yabancılık çekmedik bence. Onun dışında öyle yani güzeldi.
Güzeldi bence. Yemekler okeydi.
Aynen. Ya ben şey anlamıyorum. Market yok. Market nasıl bulunmaz bir şehirde? Bakın Porto'da da yoktu.
Evet, marketler çok az.
Market nasıl olup olmaz bir şehirde?
Şeyler var böyle dandik işte bakkallar var, süvenir satanlar yerler falan var.
Bakkallar var. Aynen. Aynen çok saçma. Neyse. Hmm, ne diyorduk? O zaman hoşçakalın.
Evet, videomuzu izlediğiniz, bizim bu yolculuğumuza eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Bunlar hep anı.
<laughs> Evet. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
İyi şanslar Charlie. Yeter ya.